Türkiye'nin en vurguncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün sekiz bin T L'lik bir kasayla yine Sweet Bonanza'da sizlerle birlikteyim canlar. beş bin dört yüz T L'lik ilk satın alımımızı yapıp oyunumuza geçeceğiz. Bu sırada arkadaşlar ufak bir duyuru yapmak istiyorum size. Ee, siz de fark etmişsinizdir, şu anda kanalımız e, spam altında. Bunu engellemenin bir yolu var. Videoyu beğenirseniz, bir de yorum atarsanız bunu engelleyebiliriz. Destekleriniz benim için bu aralar çok önemli. Bu desteği bana sağlarsanız hepinize çok müteşekkir kalırım arkadaşlar. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun efendim. Duyurumuz bittiğine göre oyunumuza hızlı bir geri dönüş yapalım bakalım. Ekranlarımız fena değil. Ama çarpanlarımız çok düşük. Ee, bu konuyla alakalı bir çözüm bulmamız lazım. Güzel. Elma gelebilecek mi? Geldi, güzel. Verdin muzunu. Jelibonla beraber. Hadi bir çarpan. on beş. Yani fena değil ama yetmez. Maalesef yetmez. Daha iyisi olsa çok daha güzel olurdu. Güzel. Üzüm falan var mı? Muz, erik. Bak her şeyden var ekranda. Güzel. Hadi bir de muz. Hadi bir de karpuz. Hadi bir de elma. Güzel. Tamam, güzel. Alımı çıkardık. Karını da koyduk galiba. Aynen. İkiye katladık. Güzel. Güzel. Güzel başladık abi. Dört tane spinimiz var. Daha illa bir şeyler daha oynarız. Boş dönmezse tabii. beş uzatma. Yani çok randımanlı olacağını düşünmesem de güzel diyelim. Aa dur bir dakika, güzel kelimesini biz kullanmıyorduk. Güzel deyince her şey sarpa sarıyor, unuttum. Bak güzel dedik gene. Ağzımızla oyunu kapattık arkadaşlar. Dünkü yayını izleyenler bilir. Jelibon çok zor ya. Zor. Bekliyorduk böyle olmasını. Tamam, fena değil. altı ile devam edelim. Ya biraz kasayı büyütmek istiyorum. Ee, böyle hani adım adım ufak ufak. Kasayı böyle uçurmaya başladıktan sonra ufak ufak büyük almaya başlayacağım. Ya büyük kovalayacağız. Şu anda kar durumumuz güzel. Ee, yayınlarda falan iki gündür iyi katladık. Fena değiliz bu aralar. O yüzden birazcık rahat takılabiliriz. Güzel, karpuz lütfen. Güzel oğlum be. Güzel, alım çıktı. beş spinimiz var. beş spinde kar yazmaya çalışmamız lazım şimdi. beş spinde güzel bir kar lütfen Bonanza'cığım. Bomboş döndün lan. Güzel. Üzüm ver, mavi ver. Karpuz güzel bir çarpan. Hiçbir olmadı. Neyse. Bir iki bin lira kar ettik en azından. Hiç yoktan iyi.
Güzel abi. Hiç hiç yoktan iyidir. on sekiz bin lira yaptık. Devam ediyorum şöyle sekizle. Ya dediğim gibi amaç belli. Böyle geldikçe, karları aldıkça, karları üzerine koya koya yükselteceğiz, yükselteceğiz, yükselteceğiz. İyi bir yerlere getirirsek de büyük alım yapmaya başlarız ufaktan. Hadi. beş spinimiz var. Hadi ya, zarar etme bu el. Bu eli zarar eli yaparsa çok büyük sıkıntı bu arada. Güzel. Çarpanı gönder artık. Hadi oğlum. Güzel. Bu kadar be. Bu kadar be oğlum. Şu ya. Sabahtandır yapman gereken hareket bu ya. Güzel. Beklediğimize değdi abi. Beklediğimize değdi. O taklanın ucunda böyle bir beş çarpan bekliyordum. elli gelmesi çok güzel oldu. dokuzla devam. Kasamız güzel durumda. otuz bin lira çıkardık bile kasayı. Şimdi çok hızlı hemen başlamayalım büyük alımlara. Birazcık oyalanalım, bir şeyler yapalım. Ondan sonra ilerleyen dönemde bir bakalım. Çünkü iyi patladığı zaman genelde zarara girebiliyor. Yeşil versen ya şuraya. Neyse güzel. Ee, ne diyorduk? Ha, yüklü ödeme yaptığı zaman zarara girmeye başlayabiliyor. Zarar ellerini büyük alımlarda patlatmak istemiyorum. Karımızı öldürür. O yüzden böyle normal ellerde bir ekart etmeye çalışıyorum. Ah be. Çarpanla elmayı kesmezsin be. Çarpan çok güzel de devamı olur mu acaba? Güzel. Erik şimdi. Lan oğlum. Erik gelse elma var. Karpuz var. <clears throat> Kombonun devamı çok güzeldi de atamadık komboyu. İyi kesiyorsun ha. Güzel. Fena değil. Zarar eli olmadı en azından. Güzel. En azından zarar eli olmadı dediğim gibi. Şöyle bir on iki bin lira iyidir ya. otuzumuz kasamızda kalsın. on iki ile devam edelim. on iki ile yola devam. Güzel, hızlı başlangıç severiz. Her ne kadar iyi bir ödeme alamasak da olsun. Oy güzel geldi. Elma da versene bana. üç, beş, altı elma. İki tane verse alacaktık. Sıkıntı yok, güzel. Alım çıkar karını koyar. Gayet güzel abi. Güzel ödedi bugün. Güzel ödedi. Aktı adeta.
Güzel. Bak gene güzel kelimesini kullanmaya başladım. Gene tutamıyorum ağzımı. Başımıza bir şey gelmez umarım. Ya bunu dünkü yayını izlemeyenler için açıklayayım arkadaşlar. Ben ne zaman oyuna güzel desem oyun kendini kapatmaya başlıyor. Biz de o yüzden artık şöyle bir karar aldık. Ee, oyun ne kadar güzel oynarsa oynasın güzel dememi, demeyeceğim ben. O kelimeyi söylediğim zaman oyun saçmalamaya başlıyor. En azından alım bittikten sonra söyleyelim. Alım sırasında güzel dediğimiz zaman sıkıntıya sokuyor bizi. Evet. Tamam. elli altı bin lira yaptık. Çok güzel abi. on dörtte devam ediyorum. Ufaktan büyüyebiliriz. Artık kasamız belirli bir yerlere geldi. Büyük zorlamaya başlayabiliriz. Boş dönme lütfen. Ne yapıyorsun canım? Ne yapıyorsun canımın içi, ne yapıyorsun? Saçmaladı abi, saçmaladı. Giriş parası aldık lan sadece. İyi beş yüz atmam. Gerçi erken gelen beş yüz atma da hiçbir işe yaramıyordu. O da ayrı mesele ya. Aa, can sıkıcı olaylar. Hala boş dönüyor oğlum, yapma şunu. Al bir uzatma da. Ödeme alamıyorum ki abi uzatmada. Ne işime yarayacak ki bu uzatmalar? Bak ya. Ya gene uzatma artık. Ödeme ver, ödeme. Bak beş şeker at. Çarpmayacak ki burayı. Uzatma manyağı olduk kanka. Boşu boşuna dönen uzatmalar yani. iki bin lira kazancımız var. elli tane spin çevirdik ya. Ya ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? elli x'i de kaçırdı.
Ya sanki ne vereceksin? iki bin lira para vereceğim buraya ya. dört bin lira abi. All in. dört bin lira için elli tane spin çevirdi bana ya. Ulan vaktime yazık be. Rezalet ya. Allah'ım gene boş dönüyor. Gel de çıldırma şimdi ya. Oyna burayı be. Ver yeşil ver. Jelibon ver, yeşil ver. Var her şey var hadi. Güzel. dört K takla güzel. Bu kadar lan. Öde. Öde köpek öde. Ödeyeceksin. Bu kadar be. yüz elli iki K güzel. Bu kadar lan. elli tane spin vermiş biz orada dört bin lira para veriyor. Gerizekalı oyun ya. Güzel abi güzel. Aa, rahatladım be. Harikasın harikasın. Verme uzatma istemiyorum. Ödeme yap. Araya indir iki tane yeşil be. Güzel. yüz altmış altı, yüz yetmiş, yüz altmış sekiz bin. Güzel. Tamamdır. Yeterli, bayağı yeterli. Ee, burada bırakıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın canlar.